Gelelim şu OpenAI'ın iki bin yirmi altı Cannes'ında ortaya çıkacak animasyonuna. Animasyonun ben dört dakikalık fragmanını izledim. Tamamen yapay zeka ile yapmamışlar ama şöyle bütün süreç OpenAI'ın kreatif uzmanı Chad Nelson tarafından üretiliyor. Onun önderliğinde oluyor. Karakterleri üç yıl boyunca geliştirmişler ve filmin ilk versiyonunu oluşturmak için de başlangıçta OpenAI'ın yazıdan görsel üreten üreticisini kullanmışlar. Daha sonra da şimdi G P T beş, Sora, işte video oluşturan modelini kullanıyorlar. Bunun dışında da otuz milyon dolarlık bir bütçeyle dokuz ayda bitirmeyi planlıyorlar. Burada aslında yine sanki çokmuş gibi gelse de baktığımız zaman diğer genel olarak animasyonlara genelde böyle yüz hatta iki yüz milyon dolarlara gelebiliyor aslında bir animasyonun maliyeti ve bir ya da iki senenin üzerinde de sürebiliyor. Dolayısıyla maliyette önemli bir düşüş olduğunu ve zaman anlamında da yine kısa sürede yaptıklarını bu anlamda söyleyebiliriz. Peki bu otuz milyon doları nelere harcamışlar? Tabii ki bilgi işlem gücü var. Ayrıca seslendirmeler var. Belgesellerin en unutulmaz sesi kimdir? Dave Attenborough. Netflix'te hatta çok fazla hani belgeselleri vardır. Vahşi yaşam, doğayla ilgili. Ses aynı onun sesi gibi ama çok komik bir şey yapmışlar. Bu ses Dave Attenborough'un komşusu Deniz tarafından seslendirilmiştir diye böyle komik bir atıfta bulunmuşlar. Gerçekten Dave Attenborough mu seslendirmiş yoksa onun sesini taklit mi etmişler? Ama taklit etseler bile ona bir e, telif ödemeleri gerekir. Şimdi size fragmanla ilgili şunu söyleyeyim. Ben fragmanı izlediğimde ben normalde yapay zeka ile yapılmış herhangi bir video gördüğümde bana duygusu geçmiyor. Ama bu animasyon fragmanı bana geçti ve hoşuma gitti ve normalde izlediğim Walt Disney, Pixar gibi yapımlardan hiçbir farkı yoktu. O anlamda da yapay zekanın geldiği nokta anlamında gerçekten önemli.